Aramızda sivil polis var mı? Yok değil mi bugün? Her gösteride geliyorlardı. Her gösteride bir ara. Sürekli sivil polis. Sürekli sürekli. Lan sivil polis de çok belli oluyor ya. Şapka takıyor oğlum böyle yani ben çok sivilim falan. Abi diyorum sen sivil polis misin dedim birine. Kim söyledi diyor. Oğlum! Ya bunun eğitimi yok mu ya? Nereden anladın diyor. Dedim telsiz açık, telsizi kapa dedim. Esat'la travestiler kavga ediyor. Duyduk dedim. Kapa şunu ya. Kimler kimler geldi gösterilere ya. Doğu Perinçek geldi bir kere. Ayrancı'da gösteriyor. Doğu Perinçek geldi. Hiç gülmedi. Bir de hoşuma gitti yani. Doğu Bey'e hitap edemiyor olmak da bir. <laughs> Gösteriden sonra yanına gittim. Doğu Bey dedim niye hiç gülmediniz? Dedi Atatürk hakkındaki şakaları hiç beğenmedim. Dedim ben Atatürk hakkında şaka yapmadım Doğu Bey dedim. Ha dedi. O sanırım Vecihi Hürkuş izlediğinizi düşünüyor yani. Benimle hiç alakası yok. Dedem de mesela, dedemler CHP'li eski işçi dedem. Sürekli Halk TV açık orada da. Sürekli, hiç açıp izlemedim ama sürekli şöyle bir gerginlik var evde. Dünden daha kötüyüz. Dün daha iyiydi. İyice gittik, iyice. Yeter, yeter. Atatürk'lü kül tablası alın. Yeter. Yeter. Değil mi Uğur Bey? Yeter. Yapma. Yeter. Dün daha iyiydik ya. Dün daha iyiydik. Yılmaz Özdil'de bir kitap yazdı Atatürk'le alakalı. Çok kötüyüz. Onu da alın. Onu da alın. Altınlı mı altınlı bir şey. Çok acayip. AHaber izlemedim. Ne yalan söyleyeyim. Fransızcam yok benim. Anlayamam ben. Oradaki A olumsuz eki galiba. Normal, anormal. Haber, A haber. Yani ben anlayamam ki o ne diyor. Çünkü ne dese tam tersi çıkıyor. Sürekli orada bir gerginlik var. Bizi kıskanıyorlar gibi bir gerginlik var. Kim eskiden Almanya falan <laughs> diyorlardı. Çok komik değil mi? Almanya'nın bizi kıskanıyor olması. Çok seviyorum ülkemi de. Almanya bizi kıskanmıyordur bence. Yani bizim tam tersimiz gibiler. Yani fonksiyon tersi gibi. Yani fx, x yerine Almanya, tersi Türkiye gibi. Sözelci bir kitle, tezatı diyeyim. Muhabir falan yolluyorlardı oğlum Almanya'ya. Delirmişlerdi iyice. Gidiyordu muhabir Berlin'de sokakta. Bizi kıskanıyor musunuz? Adam gidiyordu. Adama Türkçe soruyor soruyu çünkü. Adam gidiyor. Sonra kamera dönüp diyor, gördüğünüz gibi cevap bile vermiyorlar. Ya oğlum. Ya bu şakalara gülebilirsiniz bu arada yani. Siz gerilmeyin yani. Ben bu şakalar avukatlarla çalışıyorum. Gerçekten. Abi bu şaka yapacak bir şey olur mu diyorum. Bence olmaz diyor. Yap yap diyen arkadaşlarımın hepsi içeride.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ama siz yine de gülün ya.